Selam arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün sırasıyla Aksen, Arçelik ve Aselsan hisse senetlerinin son durumlarına bir bakacağız. Kısa bir değerlendirmede bulunalım. Şimdi arkadaşlar, klasik olarak Aksen hisse senedimize günlük periyotta açıp EMA ortalamalarımıza baktığımızda gördüğümüz ilk durumda EMA 21 günlük seviyesinin altında bir düzeltme ile karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Teknik açıdan EMA 144 seviyesine kadar inen hisse fiyatlamasında bu bölgede bir tutunma alanı oluşturduğunu görebiliyoruz. Özellikle 38.07 ve 38.20 destekleri önemli olacaktır teknik açıdan. Bu noktada dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi şu bölgede biliyorsunuz bir aşağıya salma oldu. Teknik açıdan en düşük gördüğü seviyeye baktığımızda 36-32 seviyesi hisse fiyatının en düşük oluşturduğu dip bölgesi. Bu dip bölgesinde bir konsolidasyon bölgesi oluşturduğunu görüyoruz teknik açıdan. Ne demek istiyorum? Şöyle bir 4 saatlik grafiğe gelerek şu ortalamaları da bir kapatayım. Şöyle görsel olarak bir şeyler yapalım. Şimdi şöyle bir dikdörtgen alanı içerisine hisse fiyatlaması oturduktan sonra bir dip, yani alçak bir dip oluşturdu. Daha sonrasında yine bir öncekinden alçak bir tepe oluşumu ile birlikte düzeltmesi geldi ve bu düzeltme alanları içerisinde aşağıya doğru kırılımlar, yine kısa mesafeli konsolide bölgeleri oluşturarak hisse fiyatlaması dinlenerek geri çekilmesini tamamlıyor. Bu noktadan sonra artık bu bölgede bir ikili dip mi yapıp toparlama eğilimine girecek yoksa yeni bir alçak dip mi oluşturacak? En önemli hususlardan bir tanesi bu olacak teknik açıdan. Bu bölgeyi takip ederken de yakın düşüş trendi, yani dük çizgisini takip ediyor olmak lazım. Hisse fiyatlaması beyaz düşen çizginin üzerine çıkarsa yeni bir yüksek tepe oluşturma ihtimali oluşacaktır ki bu noktada da hisse fiyatının önüne şu bölgede oluşturduğu yatay direnç bölgesi karşısına çıkacak. Onu da şöyle hemen 42.40 olarak ifade edelim. Teknik açıdan senaryonun ikili dip bölgesi 36.30, üst bölgeden kurtulup dük olup bir üst kanal içerisindeki dük hattına gitme eğilimi gösterirse işte 45, 46, 47'li fiyatlar görülebilir. Teknik açıdan bu bölgeyi aşabilmesi için ilk önce yakın planda oluşturduğu destek ve direnç bölgelerini kırması gerektiğini ifade edelim. Şimdi görselde arkadaşlar gördüğünüz gibi yatayda RSI olsun, momentum olsun hepsi aşağı doğru kıvrılmış ve güçlü sat konumundalar. Burada daha dönüş sinyalleri yok. Oluşabilmesi için gerekli durumları biz analiz etmeye çalışıyoruz. Bunu öncelikle bir belirtelim. Şu noktada şimdi saatlik grafiğe geçtiğimizde daha net anlaşılacağını düşünüyorum.
Özellikle bakın burada hisse fiyatlaması bir konsolide bölgesi, realize olayım derken yine tekrar bir satış, işte RSI 50 seviyesinin üzerine çıkamaması bu bölgede. Aslında hani 50'nin altına sarkıp bir düşüş onayı aldığını görüyoruz ve buradan tekrar 30'lu seviyelere kadar inip tekrar bir tepki oluşturmaya çalıştığına hep beraber şahit oluyoruz. Şimdi saatlik periyotta RSI'nin dik olması ile birlikte teknik açıdan hisse fiyatlaması da 39.48, 39.50'li fiyatları kırabilirse üst bölgeye doğru tekrar bu üst kutu bandının üst direncine doğru gitme eğilimi göstermeye çalışacaktır ki bu noktada da karşımıza yine şöyle yatay dirençlerimiz olacaktır. Hemen onları da şöyle çizmiş olalım. Şöyle yukarıya da şunu çizelim. Ve bizim elimizde artık şu anki mevcut durumun üzerinde 2-3 tane direnç çizgimiz oluşmuş durumda. 39.44, 41.48, 42.40 gibi direnç bölgeleriyle karşı karşıya kalabilecek bir görüntüye sahip olduğunu görebiliyoruz. Teknik açıdan yine yakın destek seviyesi olarak da alt bölümde 38.10 seviyesini belirlemiş durumdayız. Hisse fiyatı şu an için 38.92'de, üst bölüme dediğimiz gibi geçebilmesi için 39.44, daha sonrasında şu bölümü de sayarsak eğer oraya da bir tane çizgi koyalım arkadaşlar. Yatay direnç bölgeleri bu şekilde sıralanmış oldu. 39.44, 40.30, 41.48 ve 42.40 dirençleriyle birlikte karşı karşıya kaldığını net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Yani teknik açıdan baktığımızda ilk etapta RSI ve kırılımı gelir de işte EMA ortalamalarımızdan EMA 21'in de üzerine atabilirse hisse fiyatlaması güzel bir güç kazanma ihtimali söz konusu olabilir. Velev ki bahsettiğimiz 38.10, 38 bandının da altına sarkarsa bu durumda ise 36.36 ve aylık S4 seviyesi olan, destek seviyesi olan 34.30'lara inme ihtimali doğar. Yani yeni bir alçak dip oluşturma ihtimali karşımıza çıkacaktır. Bu noktaların olmamasını tabii ki temenni ederiz. Teknik açıdan yine Hull Sistem'le de değerlendirmek için şöyle bir baktığımızda hisse fiyatlamasında Hull Sistem'de bir R ışığı yanmış saatlik periyotta bir ready hazırlık var mumu ifadesine geliyor. Alt bölümde hacimde de bir güçlenmeye şahit olmuş saatlik periyotta. İlk etapta bu bölümde 39.02 üzerine atıp Hull 14.50 kesişimiyle birlikte 40-20 denemesi gelir ve Hull 100'ün üzerindeki saatlik kapanışlarda bir trend başlatma eğilimi ile karşılaşabilir. Bu noktada en dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de RSI'nin 50 seviyesinin üzerine çıkması ve momentumun da 50 üzerine atabilmesi olacaktır ki zira geçmiş dönemde gördüğünüz gibi İlk denemesinde başarısız olmuş ve yeni bir dip oluşturmuştu. Bu noktadan sonra artık bir ikili dip mi oluşturma eğilimi gösterecek yoksa burayı kırıp geçecek mi? Hep beraber izleyerek görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi teknik açıdan bu bölgenin dönüş hareketlerini takip ederken yine ben bazen kullanırım. Bu hayalet çizgilerden faydalanmakta da bazen fayda oluyor açıkçası. Şöyle yapabiliriz. Şurada mesela bir ikili dip olduğunu varsayarsak arkadaşlar. Hemen şu bölümde geliyorsunuz. Çubuk modeli var. Şuradaki mevcut durumdaki çubuk modelini arkadaşlar kopyalayabiliyorsunuz. İşte nereye kadar? İşte şuraya kadar kopyalayalım. Şuradaki ikili dip bölgesinin sağına bunu adapte edeceğiz. Şimdi böyle bir kopyasını oluşturduktan sonra ayarlar kısmına geliyoruz. Ters dönmüşü seçiyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bunu tutup bu bölgenin şu dip kısmına yerleştiriyoruz. Sanki bir hani ikili dip yapmışçasına hisse fiyatlamasının kopyasını oluşturmuş oluyoruz. Şu şekilde bir görüntü veriyor bize. Bu da teknik açıdan arkadaşlar bir işte tobo oluşumu yapacak mı görüntüsü veriyor. Benim beklentim eğer buradaki kutu, hatta buna darboğaz kutusu da diyebiliriz arkadaşlar. Bu konsolidasyon bölgesinin dışına çıkıp da üst bölgeye giderse şöyle bir hareketle buradaki hareketin tersini yaparak bir tobo formasyonu oluşturma ihtimalini bu şekilde görebiliriz. Bu formasyonun oluşumu sırasında gördüğünüz gibi bizim bahsettiğimiz dük alanı kırılmış oluyor ve üst bölgedeki yatay dirence doğru da gitmiş oluyor. Yani hisse fiyatlaması 42-40'lara doğru bir ivmelenme söz konusu yapabilir görüntüsü veriyor. Teknik açıdan tabii bunun şartlarını oluşması gerektiğini, özellikle 39-44 üzerinde böyle bir beklenti oluşabileceğini ifade etmiş olalım diyerek sonrasında hemen Arçelik hissemize geçelim arkadaşlar. Arçelik hissesinde de biliyorsunuz arkadaşlar daha önceki videolarımızda belirtmiştik. Şu bölgede 122'li de bir yatay direnç bölgesi vardı. Bu bölgeyi kıramazsa artık bir fincan kulp mu yapar diye bahsetmiştik. Bu bölgede de bahsettiğimiz şekilde sanırım bir kulp çalışması gelecek görüntüsü var. Şöyle teknik olarak baktığımızda hisse fiyatlamasında şöyle bir çanak görüntüsü var diyelim. Artık ister fincan kulp deyin, ister V deyin. Yani bu noktanın artık çok da önemi yok. Önemli olan şurada bir çalışma yapılacağı net bir şekilde görüntüde açık ve seçik artık. Şimdi bu fincan kulp çalışmasının derinliği nereye kadar inecek? Önemli mevzulardan bir tanesi o. Şu anda 4 saatlik grafikte baktığımızda 112.3 EMA 21 seviyesinde tutunmuş bir görüntü sergiliyor. Son 3 mum Yatay paralel şekilde bir ihlal de olsa bu bölgenin üzerinde tutunmayı başardığını görüyoruz fiyatın. Bugün endeksin kötü olmasına rağmen Arçelik bu bölgede tutunmayı başarmış. Teknik açıdan alt bölgeye sarkması halinde aylık pivot değeri 107.15. Bunun altına kırmaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Ayrıyeten RSI'nin da 50 seviyesinde tutunabilmesi önemli olacaktır. Hemen şu bölgedeki 50'yi de işaretleyelim. Şunu da keskin çizgi yapalım arkadaşlar. Net gözüksün şurada. Bu noktada arkadaşlar RSI'nin 50 seviyesinden tepki vermesi gerek. Eğer vermezse satış derinleşerek 107.6'na sarkmalarda ise özellikle 106.8, 102.7 hatta ve hatta 96'lı fiyatlara kadar tekrar gerileme ihtimali söz konusu olabilir teknik açıdan. Yine bu bölgenin geri çekilme alanlarında bana göre en dikkat edilmesi gereken destek bölgelerden bir tanesi saatlik EMA 233 seviyesidir. Bunun altında hisse problemli bölgeye geçer. Aşırı satım bölgelerine girebileceği için böyle saçmalayan bir fiyatlamalara şahit olabiliriz teknik açıdan. Yine bu bölgenin üst bant kısmı, direnç kısmına baktığımızda 124 seviyeler üst bölgeye giderse hani direnç bölgesi olarak 123 ve 124'lü seviyelerin üzerindeki kapanışlarda bizi 127.95 ve 131.3'lü direnç seviyeleri karşılayacak gibi bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz teknik açıdan. Yine 4 saatlik grafikte Hull 100 desteğinin 112.4, yani güzel destekler yakaladığını görüyoruz. Dediğim gibi şahsen bu bölgede özellikle RSI 50 seviyesinden 4 saatlik grafikte bir destek alması ve buradan toparlayıp işte bahsettiğimiz kulbu yaparak yoluna devam edebilecek olması hisse için önemli bir seviye olacaktır. Teknik açıdan eğer bu seviyeyi yukarı doğru taşıyarak şuradaki V hareketini ikili tepeye kadar taşırsa, yani şuraya kadar 131'li fiyatlara kadar gelebilirse ve buradan bir kırılım yaparsa hisse fiyatlaması, işte bunun da bir çanak oluşturduğunu ve bu çanağın da katlama seviyesinin de teknik açıdan arkadaşlar 190'lı 195'li seviyelere kadar zamansal içerisinde, tabii bu çok hızlı olabilecek bir şey değil. Bu bölgeye doğru bir çanak katlama seviyesinin bu bölgelere doğru gitme ihtimali olduğunu ifade edebiliriz orta vadede diyelim. Yani bu günlük 4 saatlik grafiklerde rakamsal olarak da oldukça yukarı doğru ivmeli bir hareket olması gerekiyor teknik açıdan. Bu bölgeyi bu şekilde ifade ettikten sonra şuradaki destek çizgimizi de atalım. Bana göre 111.4 seviyesi de şurada oluşturduğu önemli kriter. Yine EMA 21 seviyesi yakın seviyeler. Yani bu bölgede güzel destek alanı olduğunu düşünüyorum. RSI 50 destekli bu bölgenin kırılmaması halinde yukarı doğru hareketini devam ettirebilecek potansiyele sahip Arçelik hissesi.
Evet, hemen Aselsan hissesine geçelim. Birkaç gündür bunu zaten çizerek paylaşıyorduk. Teknik açıdan arkadaşlar alt bölgede bırakmış olduğu bir gap vardı. Burayı kafaya taktı, yani almadan geri dönmek istemedi açıkçası, ilerlemek istemedi. Burayı da güzel bir şekilde iğne ile doldurduktan sonra artık bugünkü hareketiyle birlikte güçlü bir kapanış da geldi teknik açıdan. Özellikle kapanış bölgesinde güzel hacimli ve bir mum görüyorsunuz. Hani baktığımızda mumun açılışı 60.60, kapanışı 63, gününde en yüksek değerinden güçlü bir alımlarla kapanış geldi. Hisse fiyatının da teknik olarak yönünü yukarı doğru çevirmeye çalıştığını görüyoruz Erasay'ın. Yine aynı şekilde ortalamalardaki EMA 21 üzerinde tutunma hareketi. Az önce diğer hisselerde de bahsetmiştim EMA 21 desteğinin önemini 4 saatlikte. Bunun üzerinde tutunabilen hisseler, özellikle destek bulan hisseler tekrar bir yukarı hareketlenme içgüdüsüyle hareket ediyor diyelim yukarı doğru. Bu noktada özellikle bu bahsettiğimiz gap'in alınmasıyla birlikte hisse fiyatlaması yatay bir önceki tepe hareketi olan şu 64.55'e doğru bir gitme eğilimi gösterebilir. Burayı kırıp kıramayacağı önemli olacaktır. Hani zira görüntüyü şöyle biraz daha geriye çektiğimizde arkadaşlar görsel olarak şu trend çizgisini de bir kaldırayım. Hani burada da sanki bir sol omuz, baş, bir sağ omuz oluşumuyla karşı karşıyaymışız gibi bir görüntü var. Şu an için baktığımızda dük hattının kırdığını ve üzerinde bir kapanış yaptığını görüyoruz. Güçlü bir kapanış. Yine bahsetmek istediğimiz şu kısım arkadaşlar. Şurada söz konusu bir tobo görüntüsü hakim. Eğer bu şekilde hareketi çalıştırabilirse yukarı doğru güzel bir hareket alanı. İlk etapta bahsettiğimiz gibi 64.95, daha sonrasında 69.80, bu bölgeyi eğer tamamlayabilirse teknik açıdan arkadaşlar üst bölüme doğru ilerlediği takdirde bir çanak oluşturmuş olacak. Teknik açıdan ilk etapta dediğim gibi şurada yatay iki mavi çizgi arasında oluşturduğu realize bölgesini üste taşımaya çalışacak ki orada da baktığınızda ikili tepe direnciyle aynı bölgeye geliyor. Yani hisse fiyatlaması bir ilk önce 69.80'e gitmeli ve orada ne yaptığına bakılmalı. Oradaki kazanacağı güç, ivme ne durumda olacak hisse fiyatlaması için yukarı doğru hareket devamı gelirse arkadaşlar aylık R2, R3 seviyelerine doğru hareketlenmelere şahit olabiliriz. Zaten o bölgede oluşturduğu çanak hareketiyle birlikte bir Demin Arçelik'te de çizdiğimiz gibi bir çanak katlama seviyesiyle karşı karşıya kalırız. Orada da böyle bir çanak çizimi yaparsak zaten hisse fiyatlamasındaki rakamların çok acayip yerlere doğru ilerleme potansiyeli olacağını net bir şekilde söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, Aselsan hissesi için de bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalımıza üye olarak bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Tekrardan herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.